Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bildiğiniz gibi daha önce aracımızın jantlarını boyadım. Ee, jantlar boyamıştım da üzerine bir de lastikler varken boyadık. Ee, balanslar yapılmıştı. Ee, fakat muhtemelen e, bu boyama işlemi aracımızın şeyini, balanslarının ayarını bozdu lastiklerdeki. Bakın şu an aracımın yüze geldi. Hatta biraz daha basayım. Bakın elim nasıl, görüyor musun? Parmaklarını nasıl sallanıyor. Şu an direksiyon deli gibi sallanıyor. Bak şu an benim kontrolümde değil. Şu an yüz on yüz yirmiye geldik. Yavaşlayalım tabii. Evet, otobandayız. Ee, arabayı da fazla zorlamak istemiyorum. Çünkü şu an e, ritim bozukluğu var belli. Evet, lastikçiye geldik arkadaşlar. Aracımızı lastiğini kontrol ettirelim. Bakalım balanslarında bir problem var mı? Hatta şuraya alayım da içerisi araba varmış ya. Neyse. Ben park edeyim de size tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, lastikçiye geldik. Aracımızı koyduk. Lifte kaldıracağız birazdan. Tabii yolda aşırı hızlı gelmemizden biraz da çamur, yağmur yağmasından arabamız biraz kirlenmiş haliyle. Bakın böyle jantçıya gelmişken hazır jant modellerini de göstereyim ben size ufaktan. Şöyle farklı farklı güzel jantlar. Var mı dikkatinizi çeken jant? Daha önce şu jantlar hoşuma gitmişti ama şunlar. Füme, gam metal. Ve şurada Porsche'un jantı var. Arkada jantlar var. Evet, envai çeşit jant. Evet, şimdi jant lastiğimizi söküyoruz arkadaşlar. Balanslarını, balanslarını kontrol edeceğiz. Bakalım balanslarında bozukluk var mı? Direksiyon titremesi bundan mı yapıyor? Balanslardan sonra hep beraber görürüz. Öncelikle aracımızı lifte aldık. Dört jantı da aynı işlem yapacak tabii haliyle. Hangi jantta hata var bilemeyiz. Onun için e, kontrol etmek gerekiyor.
Evet, bayağı yaklaştık şu anda. ona sıfır. Eksi ona sıfır.
Coşkun abi vermiş ya Harun abi. Hı? Yetmedi. Yetmedi.
Evet. İlk jantımız oldu.
Çok bozuk.
Evet. Olduğu gibi bozuk. Sprey boya jantları ne hale getirmiş. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Tüm ayarlar bozulmuş. Demek ki lastik varken boyamak iyi değil, değil mi? Doğru değil. Demek ki jantları lastiklerden ayırıp öyle boyamak gerekiyor. Sonra balans yapacaksın. Ona göre balansa göre de lastik takılacak. Evet tabii. Biz ya, e, uygulama yaptık ve hata yaptık. Jant lastik bu şekilde boyadık üstünde. Bütün balans ayarları bozulmuş. Evet arkadaşlar ilk jantımızın balans ayarı yapıldı. Şu an sıfır sıfır tüm değerler eşitlendi. Yerine takıldı. Şimdi dört lastiği de yapacağız aynı şekilde. Ve daha sonra aracımızı yine yüz yüz yirmi kilometre hızla çıkıp deneyeceğiz. Bakacağız ayarlar nasıl? E, titreme geçmiş mi? Hep beraber bakalım. İnşallah direksiyon titremesinin sorunu bu jantların e, balansının bozulmasındandır. Yoksa diğer seçeneklere geçmek zorunda kalacağız. Bu da tabii diğer seçenekler de biraz masraflı olabilir. Evet, dördüncü jant lastiğimiz de tamamlandı. sıfır sıfır değerler.
Evet, jant lastiğimiz şu an takılmaya hazır.
Yunus jantlar bitti mi? Bana abi sana yapalım.
Şimdi gereken e, jantın göbekleri düşmüş arkadaşlar, kapakları. Biraz kapak uyduralım onlara. Bakalım var mı stokta.
Abi Nissan amblemli mi olsun, düz kapak.
Fark etmez ya, düz olsa daha iyi olur.
Buralar hep logolu çünkü o yüzden sordum. Nissan varsa dördünde Nissan yapalım.
Ee, Nissan varsa olur tabii, daha iyi olur varsa.
Nissan var diye biliyorum. Olması lazım.
Fiyat ya. Nissan hiçbir yerde yoktur ya. Evet, birer tane de kabak uydurduk göbeklere. Rengi uymadı ama onu hallederiz. Onunla bir gri operasyonu fıs fısla. Tamam herhalde değil mi? Eyvallah. Evet. Arkadaşlar dört jant lastiğimizi hallettik. Ee, şimdi otoban çıkıp bakalım. Ee, yine yüzde yüz yirmide direksiyonumuz titreyecek mi? Kontrolünü yapalım. Ama az önce baktığınız gibi jantın e, tabi balansın değerleri aşırı derece bozulmuş. Spreyle boyamak tabi hatamış. Ee, tabi ben bu uygulama yaptıktan sonra gördüm. Evet, balanslarımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi çıkıyoruz. Evet. Hadi hayırlı işler, kendine iyi bakın.
Sağ ol kendine iyi bak. Barış abi bilme, seni alacağım ben. He?
Evet, jantamızı otoban çıkalım. Bir hız testi yapalım bakalım. Ee, vurma, titreme, herhangi bir problem olacak mı? Birazdan anlarız. İnşallah sorunumuz böyle e, basit bir şeyden dolayı kaynaklanmıştır. E, jantlarımızın titremesi tabii hoş bir durum değil. Özellikle otobanda e, yüksek hızlara çıkamıyorsunuz. Eğer sizin de aracınızın e, böyle direksiyon titreme varsa bakmanız gereken ilk yer e, arkadaşlar jant lastiğiniz olması lazım. Lastiğinizin balans ayarları kaçmış olabilir. Birazdan bakacağız otobanda. Onunla da yerleri süpürüyor bu arada.
A few minutes later.
Evet, otobana girdik. Şimdi ufaktan ee, bakalım jant lastiğimizin balansları düzeldi. Fakat ee, direksiyon titreme gitmiş, düzelmiş mi onu kontrol edeceğiz. Fakat ace-, acayip derece trafik var. Gerçi e, şu an ilk izlenimlerim e, gelirken baktım mesela az önce seksende doksanda hız çıkınca direksiyon böyle e, titremeye başlamıştı. Bak şu an mesela seksene geldik. Yani direksiyon oldukça stabil ve e, bu arada aşırı yağmur başladı arkadaşlar. E, yaklaşık yirmi yirmi beş dakika önce hava günlük güneşlikti. Birden yağmur başladı. Zaten havada kapadı. Evet, e, balanslarımızı yaptırdık. Direksiyon sabit. Bakın titreme falan yok. Tamamen düzeldi arkadaşlar. Demek ki e, neymiş? E, jant lastiğimizi boyarken, sprey boyayla boyarken lastiklerin üzerinde olmaması gerekiyormuş. Eğer lastikler üzerinde olduğu zaman arkadaşlar e, jantlarımızı, e, jant lastiğimize yapılmış olan balans, balansların ayarı kaçıyor. E, kaçınca ne oluyor? Direksiyonda böyle titremeler meydana çıkıyor. Biz e, jant lastiğimizi boyadık fakat böyle bir e, teknik bir hata yaptık. E, bu da tabii bunu, bunu acelemize geldi. Bu arada acayip bir yağmur başladı. Yaz yağmuru diyelim. Direksiyonumuz şu an stabil arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın titreme falan yok. Şu an seksende gidiyoruz gerçi ama yolda gelirken seksende geldiğim zaman direksiyon bangır bangır e, parmaklarım titriyordu böyle. Yani şey yapamıyordum. Kontrol edemiyordum. Honda Civic'ler çok güzel ya şu kasa. Evet, bu videoda böyle oldu arkadaşlar. Ee, demek ki direksiyon titremesindeki problemimiz varsa e, bakacağımız yer ilk başta fazla masraflar çıkartmadan lastiklerimizin balans ayarlarını kontrol etmek olacak. Eğer balans ayarlarımız doğru yapıldığı zaman direksiyondaki titreme geçiyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. İlerleyen videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bakın şu anda yüz. Direksiyon sabit. yüz on. Havada yağmurlu, fazla basmayayım. Yani sorun tamamen çözülmüş.
Like you, be strong to hold the powers of the sun.
To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one.